Hepinize merhaba arkadaşlar, bir video beraberiz. Bugün sizlerle arkadaşlar Camtasia Studio sekizde nasıl crack yapılır ve nasıl indirilir onları göstereceğim arkadaşlar. İlk önce birinci linke giriyorsunuz arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında linkler vardır. İlk linke girdiğinizde arkadaşlar e, zaten onun kendi sitesine gittim arkadaşlar indirmek için. E, free yani ücretsiz sürümünü indiriyorsunuz arkadaşlar. Bunu indirince arkadaşlar şöyle bir şey geliyor. Şu tek ya bir dakika. Şu tek geliyor arkadaşlar. Ee, bunu kuruyorsunuz. Sonra kurmayı da göstereyim hemen sizlere. Çalıştır diyorsunuz. Ondan sonra bende olduğu için böyle diyor. Next, next. Ee, üstte bir tik var. Onu seçip next dediğinizde zaten e, o kendi kendine kuracaktır arkadaşlar. Kurduktan sonra masa üstüne şöyle bir simge gelir arkadaşlar. Abi bir dakika, bir dakika, şunu kapat. Yanlış açtım. Tamam. Ondan sonra arkadaşlar şimdi şey yapacağız arkadaşlar. Crack. Crack'i de arkadaşlar ikinci linke giriyorsunuz bu sefer. İndir butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar bir sefer. WinRAR'dan bir şey indirecek. Yani ben bir kez indirmiştim, bir kez daha indirdim. E, WinRAR'dan bir şey indiriyor arkadaşlar. Bu WinRAR'dan indirdiği şeyi e, şuraya gireyim. İndirilenler diyeyim. Şöyle WinRAR'dan çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle masa üstüne atıyorsunuz. Ben atmayayım. Hatta atmayayım. Bir şey olmaz yani. Bu hedef dosyayı değiştir deyip attım yani gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar şimdi Camtasia ilk başta arkadaşlar kurduğunuz zaman ben benim Camtasia fulldü. Sırf bunun için sildim. Tekrar baştan yükledim ama e, yine son kaldığı günden devam ediyor arkadaşlar. on gün kaldı yazıyor değil mi? Son deyip açıyoruz arkadaşlar. Ben size otuz gün yazar. Sonra arkadaşlar tamam, yani gördüğünüz gibi benimki full değil şu anda. Kapatıyorum. E, Crack'i çift tıklıyoruz arkadaşlar. Crack e, yazıyor zaten. Sağ tık. Ben yönetici olarak çalıştır yaptığımda yani içim rahat oluyor. Yönetici olarak çalıştır diyorum. Next diyorum. Camtasia sekiz zaten kendisi direkt buluyor. Next diyoruz, start diyoruz ve e, bilmem ne successfully cracked, yani crack başarılıdır diyor arkadaşlar. Kapatıyoruz. Şimdi Camtasia Studio sekizi açıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi açılsın hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi full oldu. Hiç o yazı falan gelmedi. Bu ne demek? Full oldu demek arkadaşlar. Ee, benim için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, dediğim gibi yeni serimizde baya baya güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Ee, Camtasia ile başladık, sonra Vegas'la geçeriz falan fistan bir şeyler yaparız. Benim için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.